Merhaba.
Var olun. Tabii bazı isteklerimiz var. Onları ben önceden sıralayayım.
Tamam.
Daha sonra siz...
Çay çelik de bir şey bir sıcak Ha,
Yok yok. Önce bir söyleyeyim ondan sonra. <laughs> Öyle fazla bir şeyimiz değil. Şimdi burada neredeyse bütün köy muhtar arkadaşlarımız var.
Evet.
Yani neredeyse Çankırı'yı gezmenize gerek yok.
herkes burada maşallah merkezde.
Bütün muhtarlarımız burada zaten. Şimdi bizim biliyorsunuz, siz de bu işi yapıyorsunuz. Mazot gübre olayımız, ilaç olayımız en kötüsü bu. Zor geçiniyoruz daha doğrusu çiftçiler olarak. Ha bu mazot dünyada artık aynı seviyede giden bir olay. Fakat bizim tek derdimiz gübre. Gübre ithalatçıları büyük paralar kazanıyorlar. Yani bu iş hükümetten çıktı zaten. Ama buna bir dur denilmesi lazım. Gübre olayında süspansiyon mu yapılacak yoksa ithalatçılara dur mu denecek? Ee, şu anda gübre fiyatı yedi yüz lira. Buğdaya ekinimize atacağımız zaman oluyor bir buçuk lira. İki gün sonra bakıyoruz gene düşüyor yedi yüz liraya. Biz bunun normal düzeyde gelişmesini istiyoruz.
Pekala, sorularınızı yazarsa.
Evet.
Evet.
Bu köylerde sonra bu mera olaylarımız var. Yani mera derken köydeki ev yerleri meraya geçti şu anda. Çoğu yerde. Biz bunların tekrar meradan o üzerindeki evi olan vatandaşlara satılmasını istiyoruz.
Yerleşim alanı olarak.
Yani daha sonra sağ olun işte üç dört seneden beri zorlaştı, zorladık.
Yerleşim alanları
T M O'yu, Toprak Mahsulleri Ofisi'ni aşağı bölgesinde yüz altmış sekiz dönüm yer alındı. Sağ olun, var olun. Şimdi burada bu sene biz alımın orada yapılmasını istiyoruz. Siloların yapılıp bu seneki alımımız oraya geçsin. Çünkü şehir içi artık e, tıkandı.
tıkandı.
Traktörlere yol verilmiyor. Şu anda siloların anlaşması da yapıldı. İhalesi yapıldı. Herhalde bu seneye onun hızlandırılmasını istiyoruz. Tamam, bu araya bir çay koyalım, ondan sonra başlayalım bari.
Evet.
Ondan sonra sohbete başlayalım.
Çay geliyor, çay geliyor.
E, Yapraklı'daki toplantı, köy muhtarlarının soruları biraz uzun sürdü. Hakkınızı helal edin. Dörtte burada olmamız lazımdı. Bir on beş yirmi dakika geciktik. Özür diliyoruz o konuda. Ee, Şoförler Kooperatifi Başkanımız Ali Bey, e, Yüksel Bey, sizler de hoş geldiniz toplantıya.
Erdoğan.
Şimdi Yüks e,
Erdoğan Nemli de var. Kooperatif diyor.
Erdoğan Bey. Şimdi tabii aşağı yukarı yüzde seksenini doksanını biliyoruz.
Sorunların başında mazot ve gübre fiyatı geliyor. Ben bunu biliyorum. Ne yaparsanız yapın, buğdayın fiyatı size az geliyor. Çünkü mazot pahalı diyorsunuz değil mi? Mazot desteği veriliyor, o da olmuyor. Ama şöyle bir düşünün. Bak Su- Suriye'den on yedi on sekiz bin insan gelmiş aç karnına Türkiye'ye sığınmış. Etrafımız ateş çemberi. Mazotun ucuzlamasını beklemek hayal olur. Burada niye birbirimize yalan söyleyelim? Şimdi ne yapacağız? Allah bu devlete kuvveti verdi ama daha ötesi, daha ötesi köylere hizmet gidecek. Bundan on yıl önce, bakın geçmişimizi bilmediğimiz zaman bugünlere şükretmeyiz. Bundan on yıl önce köylerimizde kanalizasyon var mıydı? Kilit taşı var mıydı? Elektrik, su olmayan köylerimiz vardı. Şimdi kanalizasyonu yapıyoruz, üstüne kilit taşı. Kilit taşını yapıyoruz, köy yolu iyi olmuyor. Bakın kıştan çıktık, bir sürü köy yolları bozuk. Bozuk olan köy yolları için bizi yapacağız. Sizin için mücadele edeceğiz. Şurada aldığımız notlar çerçevesinde emin olun bir tanesini atlamadan mücadele edeceğiz. Bakın geçen şoförler kooperatifine gittiğimizde Ali Başkan da burada. Şoförlerimiz K bir belgesinden bahsetti. Ben de orada söz verdim. Ulaştırma Bakanlığı'na bu konuyu açacağım diye. Meclisin genel kurulunda yemin ediyorum İdris Şahin vekilim de şahit. Oturdum Ulaştırma Bakanı'yla direkt ben bu K bir belgesini konuştum. Taksi, ticari taksilerin C plakası gibi, ondan sonra diğer servis arabaların hakları gibi, şu gariban kamyoncunun K bir belgesini, arabasını sattığı zaman ya da babası öldüğü zaman bu belgedeki hakkı niye ölüyor ya dedim. Ya dedi ki o herhalde benim bildiğim kadarıyla belli bir süre o hak geçerli dedi. Ölse de. Yok dedim Sayın Bakanım, bu hak ölüyormuş dedim. O zaman dedi o bilgi notunu ver bana dedi. Daha önce yazmıştım bilgi notunu. Aldı cebine koydu, ben bunu takip edeceğim, söz veriyorum dedi. Ha şimdi biz milletvekili olarak bakanlarla sizin aranızda köprü olacağız. Bu vazifeyi yapacağız. Bakanlar en yetkili ağız. Onlar da kanun ve nizam çerçevesinde çözmeye çalışıyor. Çözemediğini bakanlar kuruluna getiriyor, meclise getiriyor, kanun çıkarıyor. Yani bu Türkiye bir hukuk devleti arkadaşlar. Kanunsuz bir şeyi bakan talimat verip birdenbire kaldıramıyor. Şimdi köylerimizdeki hizmetlerin yanında eksiklerin hepsini biliyoruz. Bu eksikler bitmez. Bakın biz geldiğimiz köylerin bazılarında bütün her şey tamam da diyor. Cep telefonu yok diyor köyde diyor. Yani cep telefonu almıyor. Buraya diyor bir santral kurun diyor. Bakın şimdi ama olay ne biliyor musunuz?
Trilyonlarca para harcanmış sulama kanalı yapılıyor. Köye gidiyorum dört kişi oturuyor ya. Yani şimdi devletin de bir matematik hesabı var. Ben bu parayı harcayayım, bu kanalları yapayım, suyu götüreyim, bu bordür taşını döşeyim. Köyde yaşayan adam dört tane. Ee, hayvan, ithal hayvandan bahsetti mesela. E şimdi arkadaşlar on yedi milyon olan inek sayısı on sene önce on milyona düşmüş. Yani ithal hayvan kapısını devlet açarken boşu boşuna açmıyor. Hayvan üretiminin çoğalması lazım. Da sıfır kredi verildi. Bunu biliyor musunuz?
Şu anda devlet tamamen hibe programı uyguluyor.
Hı hı.
Biz de OKAP olarak, yani Orta Karadeniz derken Çankırı, Kastamonu, Sinop varız. Bu üç vilayetine girmesi lazım diye düşünüyoruz. Yani bizim de girmemiz şart oldu. Çünkü bizim buradakiler bu parayı yiyip kaçıracak insanlar değil. Hepsi de köyünde oturup kalkan, bu işte iştigal eden insanlar. Yani bu OKAP'ın da bizim Çankırı olarak başlamasını istiyoruz.
Anladım.
Çünkü ben geçen sene, evvel sene bayağı bir meclise gidip geldik, arkadaşlara götürdüm. Belli bir aşamaya geldik ama orada tıkandık.
Hı hı.
G A P, T A P ve OKAP'ın da oluşmasını istiyoruz.
İyiyim ben milletvekiliyle beraberim dedim sonra.
Şimdi bakın arkadaşlar, bu Necat Bey daha önce de bu konuyu bana söyledi.
Tamam, tamam. Tamam.
Tarım Bakanımız Mehdi Eker'le ben bu konuyu konuştum. Dedi ki aynen söylediğinizse söylüyorum. Bu bir Bakanlar Kurulu kararı. Güneydoğu Anadolu Projesi kapsamında hayvana verilen hibe Bakanlar Kurulu kararı. Şimdi teşvik yasası çıkıyor. Dört bölgeden beş bölgeye çıkıyor teşvikler. Beşinci bölgedeki teşvikler süper teşvikler. Söylediği şey bir Bakanlar Kurulu kararı gerekir. Biz de bakan olmadığımıza göre biz ancak elsiye zeval olmaz onu tekrar tekrar söyleriz. Ama Başbakanımız talimat verir. Çankırı'yı içine alacak bir proje kapsamında hayvancılığa hibe verilir mi verilmez mi bilemiyorum. Yani onun sözünü ben burada size söyleyemem. Çünkü iki üç kere bakanla konuştum. Evet, başka